Ben Hasan Yaman, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Ee, baba mesleğim olduğu için de bildim bileli de çömlekçiliği yapmaktayım. Tabii arada okul hayatımız vesaire oldu fakat sonuçta sürekli bu meslekle uğraştım. Bu bizim e, dededen gelen bir meslek. Konyalı babamız. Babam altmış dokuz yılında İstanbul'da yaparken e, oradaki işte yeni yerleşim yerlerindeki çömlekçiliğe müsaade etmemeleri, şehir içinde kalması. O yüzden burada duymuş toprak olduğunu, çömlekçiliği yapan bir şahsın olduğunu. O vesileyle altmış dokuz yılında bu İznik'e yerleşip çömlekçilik mesleği burada devam ediyor. Çocukluğumuzda bizim ondan sonra burada geçti. Onun yanında mesleği öğrendik. Ee, babamız altmış dokuz yılında geldiğinde ilk e, Yenişehir Kapı'da Çandarlı Vakfı'nın bir arazisini kiralamışlar. O zaman oralar tabii mısır tarlaları vesaireymiş. Bir bölümünü işte o zaman vakıf vermiş çömlekçilik mesleği yapmak için. İlk orada başlamış. İnsanlığın e, ilk kullandığı kapkacak topraktandır. Bu da zaten e, bilimsel şeylerde açıklandığına göre tesadüfi işte sel, yağmur, çamura, hayvanların bastığı yerlerin sonra orman yangınlarıyla oluşan o çukurların o toprağın piştiğinde su tuttuğunu insanlığın öğrenmesiyle çamura şekil verme başlanmış. Artık e, suyunu, yiyeceğini, içeceğini saklayacağı bir kap yapmaya başlamış. Çömlekçilik yani şu anda kullandığımız kapkacağın içindeki ilk ürün. İnsanların kullandığı ilk ürünlerden biridir. E, bu tabi zaman içinde gelişme gösterdi artık kendi dalında. Fakat son yıllarda çömlekçilik yeniden revaçta. Şimdi ham madde yönünden İznik'te şanslıyız. Ee, bizim Elbeyli kasabamızla İznik arasında Çamlık mevki denen bir mevki var. Orada kırmızı toprak, çömlekçiliğe uygun bir toprağımız var. Aynı zamanda zaten onun yanında çömlek fırınları bile vardır tarihi beş altı yüz yıllık. Tabi araziden gelen ham toprak önce e, karıştırıcılarda bol suyla karıştırılıp bir ayran kıvamına getiriliyor. İçindeki otu, çöpü, kumu vesaire çözülüyor. Bir bulamaç elde ediyoruz. O bulamaçı eleklerden geçiriyoruz. Geçirdiğimiz zaman kum, taş, çakıl ayrıldığı için tamamıyla mikronize, saf halde bir malzeme kalıyor. E, onu da biz kuyulara seriyoruz. Kuyularda artık on gün, yirmi gün, bir ay ne zaman tavlanırsa, yani suyunu salıp belli bir katılığa erişirse o kıvama gelene kadar bekletiyoruz. Daha sonra bunu taşıyoruz parça parça. İçeride e, eskiden bunu tabii elle yoğuruyorduk, ayakla tepiyorduk. Şimdi makinelerin yardımı var. Makinelerde yoğruluyor. Ondan sonra işleme hazır hale geliyor.
Çamurumuz e, hazır olduğu zaman biz bunları çamurla e, işleyeceğimiz ürünün büyüklüğüne göre küçük veya büyük parçalar halinde torna tezgahlarımıza götürüyoruz. Bu tezgahlar eskiden ayakla tepilirdi. Tabii şimdi elektrik motoruyla çok daha rahat. E, tabii bu da bizim işlediğimiz sayıları arttırıyor. Yorulmamızı engelliyor. Ayakta tepmek gerçekten çok zordu eski usulde. Çömlek orada işlendikten sonra raflara alınıyor. Sergi raflarında belli bir tava gelmesi bekleniyor. Eğer kulbu varsa, kulp vurulacaksa belli bir yumuşaklığı geçtikten sonra kulpları yapıştırılıyor şurada gördüğünüz gibi. E daha sonra tavanlar kuruması için yine bekletiliyor. Birden güneşe atılamıyor, rüzgara atılamıyor. Bunların belli aşamaları var. İyice kuruduktan sonra da fırınlama aşamasına geçiliyor. Yaklaşık dokuz yüz dokuz yüz elli derecelerde de odunlu fırınlarda bunlar pişiriliyor. Ondan sonra zaten satışa hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi bizim meslekte biraz saat olmuyor. Tabii belli bir zaman içinde çalışsanız bile muhakkak bu bazen gece on ikileri birleri buluyor. Bazen fırınlarımız yandığında sabahlara kadar da beklediğimiz oluyor. Onları takip etmek zorunda kalıyoruz. Yani şu an mesela e, su destisi, su bardakları, e, genç kızların kınalarında kırdıkları kına destileri en çok revaçta şu an. Kırmak için desti alıyorlar. Bu adetlerimizde var biliyorsunuz, örf ve adetlerimizde. E, su küpleri, özellikle e, insanlar işte dolaptan şeyden kaçıyor, plastikten aldıkları suyu küpe koyup dinlendirip maşrapayla alıp oradan içelim istiyorlar. Saksı grubu, e, kebap desti dediğimiz desti kebabı. Mesela birçok restoranlar bunu artık lüks hale geldi. Onun içinde kırıp servis ediyorlar, pişiriyorlar. E, toprak güveçler, kaplar. Yani yelpaze çok geniş bu konuda. Yani abajura kadar yapıyoruz. Topraktan abajura kadar. Vallahi eskiden ee, tabii makinelaşma yoktu. Çamurlar ayakta tepiliyordu. Kışın mesela e, çalışıyorduk. Bazen yani buzlanmış çamuru bile ayakta teptiğimiz, buzun ayaklarımızı kestiği, bazen artık uyuşup hissetmediğini, yani neredeyse donma derecesine geldiği zamanları hatırlıyoruz. Tabii bunlar bu işin zorluklarını gösteren anlar. Ha, iyi anları oldu mu? E, tabii muhakkak iyi tarafları da oldu. Mesela odunlu fırın yakmanın keyfi bambaşkadır. Ne bileyim belki bir, bir kilo hamsi bulursunuz, bir şey bulursunuz, balık bulursunuz, o ateşin közünü. O artık bütün yorgunluğunuzu alır. Odunlu fırın yakmak gerçekten bizde çok keyiflidir. Çünkü birkaç ton odunu şöyle bir sekiz on saat içinde o fırının cehennemliğini seyretmek, ateş denizini seyretmek, onlar da bir ayrı bir dinlendirici tarafları yani.
Yani bu meslek biraz da tabii ki gerçekten sevmek istiyor yani e, ilgilenmek istiyor. Bu öyle sekiz beş ne bileyim bir memur veya fabrika işi gibi değil. Çünkü ne yaparsanız yapın iş bitmiyor bizde. Bizde iş bitmiyor. Hatta e, büyüklerimizin anlattığı bizim meslekle ilgili bir de bir deyiş var. E, birkaç şeytan gökyüzünde uçup giderken biri şapkasını düşürmüş. Öteki de bir şapkanı gidip alsana filan demiş. Bak düştü. Yok demiş, orası desti hoca iş gösterirler demiş. Yani böyle bir deyiş de var. İş bitmez bizde. Yani e, işte bir adamın iki kızı varmış. Birini çiftçiye gelin vermiş, birini çömlekçiye. Şimdi çiftçiye gelin verdiği kız diyor baba dua et yağmur yağsın. Çömlekçiye verdi diyor baba dua et güneş açsın. Şimdi babası şaşırmış hangi kızına dua edecek? Yani maalesef bizim meslek tabii ki güneşi, e, sıcak havayı, e, esintili havayı çok sever. E, kışı sevmez, yağmuru, soğuğu, donu sevmez. Çünkü mallarımız donar, zarar görür ama sonuçta doğa için, e, etraftaki ekonomik yapı için bunlar da gerekli. Biz de sobamızı yakıp kurutmaya çalışıyoruz, idare etmeye çalışıyoruz bu şekilde. Ha, teknolojik yatırımları yok mu? Var tabii ki. Ha, onlara biz şu an ulaşamıyoruz. Şimdi bu meslek e, ne bileyim işte benim işim olsun ben bu mesleği örneğim deyip yirmi otuz yaşından sonra gelip de çömlekçi olacağım denilecek bir meslek değil. Ufaktan girip meraklamak, meraklı olmak gerekiyor. Küçükten yetişmek gerekiyor. Ha şu var, e, amatör çapta, sanatçı çapında birçok kişinin tornası tezgahı var artık, teknoloji değil işte küçük e, aletlerde bir torba çamur alıp evinde çalışanlar var. O ayrı bir sektör. Hani butik çalışma dediğimiz ayrı ama genel anlamda halkın ihtiyacını karşılayacak miktarda desti, saksı, çanak, çömlek üretebilecek e, seviyede usta yetiştirmek artık bundan sonra herhalde imkansız gibi veya yok gibi bir şey diyebilirim. İnşallah e, bundan sonra da bu mesleğe bir kesinti bir şey olmaz, devam eder. Çünkü artık kalmadı, usta da yetişmiyor. yirmi yıl önce yüz tane usta varsa şu an yirmi taneye geçmez Türkiye'de usta sayısı. Bu derece düştü yani, azaldı.